Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi İstanbul'umuzun Fatih semtinden, Fatih Camii'nin hemen ön taraflarındaki Bahai Haziresi'nden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin mevzuu Devleti Aliye'nin otuz üçüncü Şeyhülislam'ı sayılan Bahai Mehmet Efendi'dir. Çarşamba tarafından gelip Fatih Camii'ne gelmeye böyle yirmi metre kala sol tarafta iki bina arasında benim buradaki talebelik yıllarım esnasında çok böyle metruk görerek üzüldüğüm ama birkaç sene kadar önce sabık belediye reisi merhum Kadir Topbaş tarafından İ B B'nin o zamanki efendim hizmetleri dahilinde burası çok güzel tamirat, tadilattan geçmiş. Zaten arkamda görüyorsunuz yerlerde kalmış kabir taşlarını da böyle bu şekilde en azından duvarlara perçinlemişler. Bahai Mehmet Efendi'nin de kabri hemen yola yakın taraftadır. Osmanlı dönemindeki, Osmanlı son dönemindeki elimizdeki resimlerde burası daha da metruktur efendim. Şu yanda bina da yoktur. Burası böyle yar gibi göçmüştür sağ tarafları falan. Ee, yine şu anki haline nazaran Osmanlı'nın son dönemlerinde bayağı bir yıkık haldedir burası. Bahai Mehmet Efendi, dersimizin mevzu olan Bahai Mehmet Efendi kıymetli kardeşlerim, üç yıl iki ay iki gün kadar bir Şeyhülislamlığı mevzu bahistir. İki defa meşihat makamına getirilir. İnşallah ayrıntısından ileriki dakikalarda bahsedeceğiz. Efendim, e, dördüncü Mehmet döneminde Şeyhülislamlıkta bulunmuştur. Hoca Saadettin Efendi'nin meşhur Osmanlı Şeyhülislamı ve tarihçisi Eyüp'teki Saçlı Abdülkadir Efendi Camii haziresinde kendisi evlatlarıyla beraber bulundu o hazirede. Size defaatle çekim yaptığımız o hazirede metfun bulunan, hatırlarsınız belki en büyük kabir şahidesi ona ait demiştim. üç metre kadar bir şahidesi vardır mermerden. Onun efendim oğlu var, Rumeli Kazaskeri Abdülaziz Efendi. Bahai Mehmet Efendi onun efendim oğludur. Onun için e, Azizzade, yani Abdülaziz Efendi'nin oğlu diye de meşhur olmuştur. Ee, anne tarafından ise Ebu Suud'un efendim, e, Ebu Suud Efendi'nin e, evlatlarından efendim Mustafa Çelebi adında bir zatın kızı olduğu kaynaklarımızda ifade edilir. Annesi için böyle bir ifade vardır. Hem anne hem baba tarafından böyle kıymetli bir aile mensuptur. Bahâî Mehmed Efendi'nin kabri şerifi aslında Fatih'teki hemen şu şu an bulunduğumuz yer kıymetli kardeşlerim, Çarşamba tarafından Çarşamba pazarının kurulduğu ve Fatih Camii'ne gelmeye yirmi yirmi beş metre kala sol tarafta iki bina arasında bulunan haziredir. Efendim normalde Bahâî Mehmed Efendi'nin kabri şerifi Fatih Camii'nin hemen şu tarafta e, çarşamba tarafına bakan kapısı ki boyacı kapısıdır. Onun sol tarafında imiş normalde bu kabri şerif ama orası yol genişletilirken onun kabri de, o zatın kabri de buraya nakledilmiştir. Abdülaziz Efendi, efendim, e, şey, Bahâî Efendi'nin benim oturduğum yer, çocukluğum geçtiği yerde bir önemi var. Babamın iş yeri Körfez'deydi. Biz oradaki koyda yüzerdik. Burası efendim Anadolu Hisarı ile Kanlıca arasında kalan Körfez adı verilen bir koydur. Bahâî Mehmed Efendi'ye Padişah dördüncü Mehmet o koyu ve üstündeki Mihribat Ormanı'nın oraları hep bağışladığı için burası Bahâî Körfezi olarak da geçmektedir. Bugün Kanlıca Körfezi'dir. Orada bir yalısı bulunmakta idi. Eski resimlerde de kayıkhanesi vesairesi görünmektedir. Bahâî Mehmed Efendi böyle kıymetli bir aileye mensup olarak Devlet-i Aliye'ye otuz üçüncü Şeyhülislam olarak hizmeti sebgat etmiş bir zattır kıymetli kardeşler. Kıymetli kardeşlerim, Bahâî Mehmed Efendi bin beş yüz doksan beş İstanbul doğumludur. bin altı yüz elli dört tarihlerinde vefat etmek, etmiştir. Yani elli dokuz altmış sene kadar bir ömür sürmüşler. E, kabir şerifi önümde gördüğünüzdür. Kabir şahideleri kırılmış. Zaten yola en yakın tarafta bulunmakta. Önde bir sıra daha kabir vardır. Bir sıranın hemen ikinci sırasında bulunmaktadır. Belki de bahsettiğim gibi boyacı kapısının girişindeki olan kabir şerifi işte buraya nakledildiği dönemlerde de belki en son bu zat nakledildi. Sonra önüne de bir iki de defin daha yapılmakla beraber hazire böylece kapanmış oldu. E, yeri gelmişken buradan gelen geçenlere bilgi olsun diye de söylüyorum. Fatih'te zaten birçoğunuz yol düşmektedir. Hemen bu zatın arkasındaki şu kabir şerif işte Osmanlı'nın son dönemi Abdülmecit dönemlerinde de görev yapmış. on yedi buçuk yıl efendim görev yapmış. Mekkizade efendim Asım Efendi'nin kabridir. Çok meşhur bir Şeyhülislam'dır. Zaten son dönem olduğu kabrin etek kısımlarındaki barok süslemelerden de efendim gözükmektedir. Yeri gelmişken bir not söyleyip geçeyim. Evladı yoktu bu Mekkizade Asım Efendi'nin. Hemen bu zatın arkasındaki şu kabirden bahsediyorum kıymetli kardeşlerim. Şurası.
Evladı yoktu, çok da malı birikmişti. Vasiyeti üzerine o bütün malı bugün tekrar asli suretine dönüşen Ayasofya Camii Kebiri'nin tadilatında kullanılmıştır. Böyle bir hizmeti sebakat etmiştir bu kıymetli Şeyhülislam'ımızın da. Biz gelelim konumuz olan Bahâî Efendi'ye. Bahâî Efendi devrinin efendim zaten ulema muhiti, Şeyhülislamlarla beraber amcaları, dedesi büyüdüğü için kıymetli insanlardan ders almıştır. Kendisinden bir önce Şeyhülislam olan hemen şu yüz metre kadar ileride Hafız Ahmet Paşa Camii ve avlusundaki medresesinde bir önceki çekimimizi yaptığımız, çünkü Hoca Abdurrahim Efendi bir önceki Şeyhülislam Sırbistan'ın bugünkü başkenti Belgrad'da efendim İmaret Camii diye bilinen cami haziresine gömüldüğü kayıtlarımızda mevcut olmakla beraber bugün kabri kayıp olan o zatın çekimini görev yapmış olduğu Hafız Ahmet Paşa Medresesi'nde yapmıştık. İşte o Hoca Abdurrahim Efendi'den de e, tahsili ulum eder Bahâî Mehmed Efendi. Daha sonra amcası Hoca Saadettin Efendi'nin oğlu Mehmet Esad Efendi'den de mülazemet alır. Yani talebelik yıllarını son e, demlerini onun yanında geçirerek bir nevi stajyer hoca olarak göreve onun yanında başlar. Daha sonra baba, babasıyla hacca gider. Yaşı çok geç değil, yirmi iki yaşlarındadır. Efendim Hicaz'a giderler. Dönüşünde e, ilk, müde, ilk müderrislik görevini alır. Bugün yakın zamanda Fatih Belediyesi'nin ihya ettiği e, Davut Paşa ki yıllarca metruk bir haldeydi. Hamdolsun tadilatı gerçekleşti. Davut Paşa Medresesi'nde ilk görevini alır Bahâî Mehmed Efendi merhum. E, belediye de o medreseyi şu anda yüksek lisans ve doktora talebelerin hizmetini açmış. Yine bir ilmi hizmet faaliyetine efendim orayı koymuş. Daha sonra Davut Paşa'dan sonra efendim Bahâî Mehmed Efendi'nin ikinci görev yaptığı medrese Mahmut Paşa Medresesi'dir. Bugün Eminönü'ndeki Mahmut Paşa'ya ismini veren Sultan Fatih'in e, vezirlerinden Mahmut Paşa'nın yaptırmış olduğu külliye ki sadece medresenin, medresesinin ana dershane binası yanındaki Reşit Paşa Ortaokulu'nun bahçesinde kalmıştır. Bizim Şeyhülislam İsmail Efendi de orada görev yapmıştır. Orada görev yapar Bahâî Mehmed Efendi. Sonra Mihrimah Sultan Medresesi'nde, sonra hemen yanı başımızda olan Fatih Camii'nin etrafındaki Sahni Seman medreselerinde görev yapar ve daha sonra en son olarak da Şehzadebaşı medreselerinde, medresesinde görev yapar. Daha sonra efendim kadılık hayatı başlar bu zatın. Efendim otuz altı yaşlarındayken ilk defa Selanik kadısı olur. Tabii kadı deyip geçmemek gerekir. Bugün belediyelerin yaptığı birçok hizmeti de onlar yürütüyorlar. Büyük bir mesuliyet.
E, o otuz altı gibi genç bir yaşında Selanik, ki bizim topraklarımızda kıymetli kardeşlerim dört yüz seneden fazla, Selanik kadılığı yapar, ardından Halep kadısı olur. Halep'teyken başına bir iş gelir. Zamanın Halep valisi Ahmet Paşa vardır. Kendisi tütüne meraklı olduğu, yani tütün içtiği kaynaklarımızda ifade edilen bir şeydir. E, Bahâî Mehmed Efendi'nin tütün içtiğinden sebep, yani sigara bugünkü tabirle içtiğinden sebep e, efendim oranın valisi o efendim Ahmet Paşa, Halep valisi padişah şikayet eder. Padişah da tam tütüne efendim muhalif olmuş dördüncü Murat'tır. Efendim der bu tütün içiyor, bundan sebep efendim keyif hali oluyor, adli, idari, kaza işleri aks, e, aksatıyor diye belki bir arada kıskançlık olmuş vesaire. Bundan sebep adam mı şikayet edileceksiniz ama öyle bir olay başına geliyor. E, dördüncü Murat zaten bu kadar buna muhalifken dolayısıyla bu zatı görevinden azledip Kıbrıs'a sürgüne gönderiyor. Kıbrıs'ta gerçekten sıkıntılı günler geçiyor. Bir sene, iki sene kadar. Daha sonra onu tanıyan birileri görüyor da yardımcı oluyorlar. E, sonra affediliyor kıymetli kardeşlerim. Ardından Şam kadısı, sonra Edirne kadısı ve İstanbul kadısı oluyor. Sonra Anadolu Kazaskeri ve Şeyhülislamlık mevkiinden bir önceki makam olan Rumeli Kazaskerliği görevinde bulunuyor. Huzurunda bulunduğumuz, bulunmuş olduğumuz Bahâî Mehmed Efendi merhum. Tarihler bin altı yüz kırk dokuzu gösterdiğinde Bahâî Mehmed Efendi merhum efendim elli dört yaşlarında bulunmaktaydı. İşte o tarihte kendisinden bir önceki Şeyhülislam olan, ki kendisinin de üstadı olan Hoca Abdurrahim Efendi görevinden azledilince Şeyhülislamlık makamına Bahâî Mehmed Efendi tayin edilmiştir. Gelmedi dehre Bahâî gibi alim müfti. Şu efendim e, zaman içerisinde Bahâî Mehmed Efendi gibi alim bir zat hiç müftü olmamıştır. İlk defa bu kadar büyük bir alime Şeyhülislamlık makamı nasip oluyor ibaresiyle met edilerek bu ibarenin ebced değerlerinin toplamı da Hicri bin elli dokuz tarihi olan Bahâî Mehmed Efendi'nin Şeyhülislamlık tarihini vermektedir. Bu ibareyle çok güzel bir tarih düşürülmüştür bu zatın o makama getirilişine. Lakin dönem hengameli bir dönemdir. dördüncü Mehmet çocuk yaşta tahta geçirilmiştir. E, Valide Kösem Sultan idare etmek, etmeye çalışmakta. Ocak ağalarıyla beraber devleti. Bahâî Mehmed Efendi de kıymetli kardeşlerim kaynaklarımızın ifadesine göre sert mizaçlı bir insan ve ocak ağalarıyla beraber geçinmek istemiyor. Yani devletin bu şekilde yönetilmesinde bir sıkıntı olduğunu görüyor ve bunu istemiyor. Onlarla çok iyi geçinemiyor.
Hatta bazı işlerden sebep e, valide Kösem Sultan'a mektup yazıyor. İşte ocak ağalarını bu kadar dinlemememiz, dinlemememiz yanlıştır diye. Ama o da idare etmesini, şu an onlara baş kaldıramayacakları şeklinde nasihatlerde bulunuyor. Gel zaman git zaman bir gün gelince efendim Bahâî Mehmet Efendi'nin başını yakıyorlar. Şöyle oluyor kıymetli kardeşlerim özetle. İzmir'de bir İngiliz tüccar yaptığı bir ticari işten sebep e, efendim konsolosu ya İzmir Kadısı Haşimizade şikayet ediyor. Kendi İngiliz konsolosunu yani. O İngiliz konsolosunu da İzmir Kadısı Haşimizade e, makamında efendim davasını görmek istiyor. Ama konsolos e, efendim tahammülleri, kaideleri biliyor ve diyor ki iki yükten aşağı iki efendim davalara sen bakarsın. E, benim yüküm, taşıdığım ticari mallar e, daha yüksek üründe, yekünde olduğu için sen bu ticaret davasına bakamazsın diye itiraz ediyor. Ve İzmir Kadısı buna çok içerleniyor, çok kızıyor ve bir ilam göndererek Şeyhülislam'a o efendim tüccarın yanlış işlerini ve devletin savaş içerisinde olduğu Venediklilere dahi yardım sağladığını dair bir raporla gönderiyor Şeyhülislam'a. Şeyhülislam da bu durumu yetkililere haberdar ediyor. O zaman da Sadrazam Melek Ahmet Paşa e, Bahâî Mehmet Efendi ile kaynakların ifadesine göre söylüyorum, bir muhtemelen çekişme hali var ki Bahâî Mehmet Efendi'nin belki başını yakmak istiyor. Kendisinin meşgul olup olaya bakamayacağını ve olaya efendim Bahâî Mehmet Efendi'nin bakmasını istiyor. Burada bir parantez gireyim. Melek Ahmet Paşa aslında çok kıymetli bir insan kıymet, kardeşlerim, e, muhterem kardeşlerim. Çünkü Melek Ahmet Paşa mesela hakkında şu e, anekdotu okumuştum. E, gerisi uzun, ben kısaca ön son kısmından bahsedeyim. Hazinesi var. Efendim hazinesi var ve Ramazan aylarında bu hazinesini açık artırmayla satıyor ve şöyle satıyor. Efendim diyor ki bir murassa kılıç kainatın sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme beş yüz Yasin'e satıyorum. Var mı arttıran? altı yüz Yasin, yedi yüz Yasin, sekiz yüz Yasin derken sattım diyor ve efendim o kıymetli eşyayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetine sekiz yüz Yasin okunmak üzere birine vermiş oluyor. O şekilde satıyor mallarını. Ee, böyle kıymetli, hiç dünyada belki ender görülmüş bir adet, adet yürütmüş bir zattır. Neyse Melek Ahmet Paşa olayı Bahâî Mehmet Efendi merhumun başına sarıyor. Ve Bahâî Mehmet Efendi de biliyor zaten katı bir insan, çok e, kuralların dışına çıkmaz. Şimdi bu durumda kıymetli kardeşlerim bu İngiliz e, İngiliz elçisi e, Sir Thomas'ın uyarılmasını istiyor e, yanlış yaptıklarına dair. Ve bu konsolosu da Efendim konsolos e, uymayınca, e, Bahâî Mehmet Efendi'nin direktiflerine uymayınca onu konağında hapsettiriyor. O konağında hapsettirince mesele devlet meselesine dönüşüyor. Ocak ağaları diyor ki İngiltere şimdi karşımıza almayalım. O da diyor ki olur mu, din ve devlet işlerini adamlarının efendim hiç mi haysiyeti yok? Bir konsolostan sebep biz kendimizi aşağı alacağız derken ocak ağaları anlaşamadığı için ocak ağaları da kendisini azledilmesi için saraya baskı kuruyor ve Bahâî Mehmet Efendi makamından azlediliyor. Önce baş tarafta bahsetmiş olduğum Anadolu Hisarı'nın ve Körfez arasındaki, Kanlıca arasındaki Körfez, eski adıyla Bahâî Koyu'nda e, ki oradaki yalısına yerleşiyor. Bir müddet sonra e, Midilli, Arpalı olan Midilli'ye giderken Gelibolu'da bayağı bir müddet kalıyor. Orada bu azil günlerini o şekilde geçiriyor Bahâî Mehmet Efendi merhum. elli yedi yaşına geldiğinde Bahâî Mehmet Efendi, tarihler bin altı yüz elli ikidir kıymetli kardeşlerim. Mila Hicri olarak da bin altmış ikidir. O tarihte Siyavuş Paşa sadrazam olur ki Bahâî Mehmet Efendi ile arası iyidir ve Bahâî Mehmet Efendi'nin amcazadesi Ebu Said Efendi azledildikten sonra Şeyhülislamlık makamına getirilmesinde yardımcı olur ve hakikaten de Bahâî Efendi ikinci defa Şeyhülislam olur. Mehmet Şami e, bu Hicri olarak bin altmış iki tarihi olan bu Şeyhülislamlık tarihine güzel bir tarih düşürmüş. Fetuba bi fetferrum bibnil Aziz Efendim Sade, Hoca Saadettin Efendi'nin oğlu Abdülaziz Efendi'nin babası o ya. Abdülaziz Efendi'nin oğluna efendim bu e, Rumeli diyarının, bu coğrafyanın e, fetva makamı hayırlı olsun diye çok güzel bir tarih düşmüştür. Yine Vekayül Fuzala e, müellifi, müellifi Şeyhi Efendi'nin babası Şeyh Feyzi Hasan Efendi de güzel bir tarih beyti e, ibaresi düşürmüştür. İz ile sadra geçip oldu Bahâî Müftü. Bahâî Efendi efendim izzetle, şerefle e, makama geçip yeniden Şeyhülislam oldu diyerek e, çok güzel bir tarih ibaresi düşürmüştür. Bunun da ebced değerlerini topladığınızda bu zatın ikinci defa Şeyhülislam olduğu Hicri bin altmış iki tarihini verdiğini görmekteyiz kıymetli kardeşlerim.
Kıymetli kardeşlerim, Bahâî Efendi de her fani gibi ahirete irtihal etmiştir. İşte bakınız, kabri şerifi önündeyiz. Allah-u Teala ona da bütün geçmişlerimize de rahmetiyle muamele eylesin. İkinci meşihat devri de efendim tayinler, aziller ve siyasi çalkantılarla geçmiş. Bayağı yorulmuştur Bahâî Mehmed Efendi. Ömrünün son demlerindeyken Derviş Hüseyin Efendi adıyla birisi kendisini ziyaret etmek ister. Ve efendim görevliler haber verirler. Bahâî Mehmed Efendi ile görüşür ve der ki efendim ömrünüz, ömrünüz sonuna yaklaştı. Bahâî Mehmed Efendi dede der, bunu nasıl efendim uzatabiliriz, var mıdır bir e, hal çaresi? Efendim dünyada hayatındayken bu gibi fırsatlar vardı, belki çok daha sadaka verseniz belki daha iyi olurdu ama artık bu saatten sonra geç der ve gider. Tabi Bahâî Mehmed Efendi üzülür. O gece rüyasında evinin karşısındaki bu yakınlarda evi varmış kıymetli kardeşlerim Bahâî Mehmed Efendi'nin. Bizim Körfez'deki yalısından başka. Ee, evinin karşısındaki bir bahçede e, efendim beyaz ipeğe sarılmış olduğu halde kendini görür. Yani belki kefenlendiğini görüyor. Ve hemen sabahında üç yüz tane altın veriyor kahyasına ve bunu git benim adıma sadaka olarak dağıt diyor. Lakin kahya bu parayı sağda solda harcıyor. Sadaka yerini bulmuyor ve Bahâî Mehmed Efendi vefat ediyor. Kaynakların böyle, böyle bir ifadesi var. Diyeceksiniz ki hocam o niyetinden kazanmadı mı sadaka vererek? Tamam belki kazandı ama işte e, olacak ya hikmet-i ilahi, böyle bir iş başına gelmiş olduğu kaynaklarımızın efendim ifade ettiği bir husustur. E, güzel tarihler düşürmüşler vefatına. Menzilin Firdevs ola el Fatiha. Ey Bahâî Mehmed Efendi, varıp gideceğin yer Firdevs olsun, ruhuna Fatiha ibaresi ki e, vefat tarihinin hicri karşılığı olan bin altmış dördün rakamlarını vermektedir. Bu ibaredeki harflerin değer toplamları ki bu efendim şahide de şu an mevcut olmayan şahide de bu ibarenin nakşedildiğini kaynaklarımızda görüyoruz. Başka bir efendim ibare de e, eksikli bir tarih düşürülmüştür. Hitab-ı irci'iden oldu bihuş, bahai kase-i mevti kılıp nuş. E, Rabbine dön emri ile, Rabbine dön emri ile efendim artık hayatı, hayatının müddeti bitti ve ölüm kasesinden işte o ölüm şarabını içerek efendim ahirete irtihal eyledi manasında bir ibareyle de vefatına tarih düşürülmüştür.
Yine vakat matel ulumu bi bahail merhum, Bahai merhumun ölümüyle ilimler de ahirete irtihal etti ibaresiyle ey efendi Fatiha oku Bahai ruhuna, ey efendi, ey buradan gelip geçen kişi Bahai Efendi'nin ruhuna Fatiha oku diyerek çok güzel tarihler düşürülmüştür. Bunların tamamının toplamı efendim biri hariç biri eksikli tarihti. bin altmış dördü vermektedir kıymetli kardeşlerim. Diyeceksiniz ki hocam bunlar neyin nesi? Belki ilk defa programı dinleyenler vardır. Devlet-i Aliye döneminde edebiyat var kıymetli kardeşlerim. Falanca zat falanca tarihte öldü demiyorlar. Buna güzel bir ibare söylüyorlar. Arapça harflerin ebced değerlerin, ebced değerleri var. bir, iki, üç, dört gibi harfler belli rakamların rakamlara tekabül ediyor değer olarak. Bu ibaredeki <clears throat> cümledeki harfleri topluyorsunuz, değerlerini topluyorsunuz ve o tarihi veriyor. Ecdadımız döneminde böyle tarih düşürmek diye bugün adı sana unutulmuş güzel bir adet var idi. İşte bu da onların misallerindendir. Merhum Bahai Efendi'nin şahsiyeti hakkında kaynaklarımızın ifade ettiklerini şöyle özetleyebiliriz kıymetli kardeşlerim. Kendisinin aslında bulunduğu ilmi makamdan çok çok daha yukarılara çıkabilecek kabiliyette olduğu ama o kadarıyla yetindiği kaynaklarımızda bir eleştiri olarak önü karşımıza çıkan ifadelerden biridir. Kabiliyeti çok daha fazla olduğunu, kabiliyetinin çok daha fazla olduğunu zaman uleması bizlere nakletmişler. E, tarikat e, efendim e, sevdasında olan, e, tarikat dersi almış, efendim şeyhlerle oturup kalkmış efendim olan zevat-ı kiramı da kaynaklarımız yeri geldikçe tespit edebildilerse ifade etmektedirler. Bu zat hakkında da e, efendim Nakşi e, zevata muhip olduğu, onları sevdiği, onlarla görüştüğü e, ama başka kaynaklarda da Mevlevilerle de e, efendim e, beraber olduğu, o onlardan e, bazı zatlara efendim e, mu, e, muhabbet duyduğu yine kaynaklarımızın ifade ettiği bir husustur. E, Tuhfe-i Hattat'inde e, Derviş Abdi, Abdi Efendi'den talik hattı meşk ettiği ifadesi de vardır. Bunlardan başka kendisi hakkında söyleyebileceğimiz e, hususlardan biri de bu yakınlarda Kirmasti Mescidi diye bir mescit efendim ihya etmişler, yapmışlar, bina eylemişler ve oraya bir de görevli tayin etmişlerdir. Evi de o civarlardaymış. Lakin bunlardan günümüzde hiçbir eser kalmamıştır kıymetli kardeşlerim. Bir de kendi döneminde e, Şeriat ehli ve tarikat ehli diye bir ayrım tabi denmez ama öyle bir ayrım yapmaya çalışan bir güruh vardı. Kadızadeler e, tarikat ve tasavvufun aleyhine çok gidiyorlardı. Öyle bir durumda kendisi kadızadelerin güçlü olduğu bir dönemde tarikat ve tasavvuf erbabını el altından desteklediği de yine kaynaklarımızda med ile ifade edilen bir husustur. Katip Çelebi ile alakalı bir hususta yine bir eleştiri vardır. Katip Çelebi e, Kuzey Yarımküre, Güney Yarımküre ve buradaki namaz ve oruç saatlerinin farklarıyla alakalı bir hususta fetva istediğinde o fetvayı kendisine vermemiş. Onun hakkında da Katip Çelebi'nin bir eleştirisi olduğu yine kaynaklarımızda ifade edilen bir husustur. Divanı vardır kıymetli kardeşlerim. Edebiyatımız ve ilim tarihi açısından en önemli eserlerinden biri divanıdır. E, ve divanı basılmıştır. Yani divanın Türkçesi de, Türkçesi de çalışılmıştır. E, tercümesi yapılmıştır. dokuz yüz kadar bir beyitten oluşmaktadır. Osmanlı Şeyhülislamları arasında kırk dört tane Şeyhülislam'ın şiirle meşgul olduğu bilinmekte olup on beş tanesinin de divanı vardır. Bu zat da onlardan biri, biridir. E, Şeyhülislam efendim Zekeriyazade Yahya Efendi'ye ve şair Baki'ye çok merakı olduğu zaten divanında görülen bir husustur kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, dersimin, derslerimin hitamında e, mevzuunu işlediğimiz, dersimizin mevzusu olan zatın bir şiiri varsa ondan hikmetli bir beyit ile dersimi kapatmaya e, özen gösteriyorum. Yoksa da divan edebiyatımızın seçkin efendim şairlerim, şairlerimizin beyitlerinden biriyle e, dersimi her zaman kapatmaya gayret ettiğim birçoğunuzun gördüğü bir husustur. Bu zatın divanında da çok hikmetli beyitler vardır ama çoğu genelde aşk, meşk, muhabbet üzerinedir. Böyle e, çok güzel nükteli bir beytiyle e, bugünkü dersimizde hitama erdirmek isterim. Şöyle der Bahai Mehmed Efendi: hem yakarsın bergı şemşiri sitemle alemi, hem yine dirsin ser ukuyimde feryat olmasın. Der ki naz, niyaz ve sitemlerle efendim sitem kılıcının öyle şimşeğiyle alemi yakarsın, insanların başında böyle devamlı nazlarla, niyazlarla insanların başına dert olursun. Sonra da dersin ki köyümün üstünde hiç ses olmasın, gürültü olmasın dersin. Bu nasıl bir tezattır diye çok güzel nükteli bir ifadede bulunur. Efendim dersimin sonuna geldiğim şu demde e, kıymetli kardeşlerim, dersimde isimleri geçen özellikle şu bulunduğumuz Bahâî Efendi haziresindeki zevat-ı kiram olmak üzere bütün geçmişlerimizin ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.